iki bin yirmi dört yılı Mevlâna Platformu Kurucu Başkanı Önder Uğurlu Muharrem Bey, Muharrem Acar, kameraman Ozan Efe. Bugün Çetin ailesinin ziyaretindeyiz. Felçli bir hastamız var. Ali amcamız. Ee, aynı şekilde Pakize teyzemiz ve Ali abimiz. Mevlâna Platformu bugün Çetin ailesinin ziyaretine geldi. Sözümüzü Muharrem Acar'a bırakıyoruz.
Kitaplarını bunlar da alabilir miyiz?
Selamun aleyküm. Geçmiş olsun diyorum önce. Geçmiş olsun dileklerimi sunarım. Mevlâna Platformu olarak Çetin ailesinin bazı sıkıntılarını bizlere dilleri dile getirerek yatalak hastamızı lavaboya, banyoya, sağlık ocağına götüremediklerini söylediler. Ben de kendilerinden raporu tahsis istedim ve nöroloji doktoruna rapor alarak sosyal hizmetlerine verildi. Sosyal hizmetlerine verildiği halde işin takibine ben girdim ve tekerlekli sandalyeyi alarak bu aile rahata kavuştuğunu söyledi. Geçmiş olsun diyorum, hayırlı olsun. Güle güle kullanın.
Allah razı olsun.
Ali amca geçmiş olsun.
Sağ ol de, sağ ol de.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Evet.
Ha. Ha ha.
Tamam.
Ha.
Alayım başkanım.
Hoş geldiniz, safa geldiniz tekrar yine.
Sağ olun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Gebze Mevlâna Platformu'ndan Allah razı olsun. Öncelikle Muharrem abiye söyledik. Dedik tuvalete götürmesi, banyoya götürmesi ve sağlık ocağına götürmesi zor oluyor dedim. Tek kişi dedim elleştirmesi zor oluyor.
Evet.
Bize dedim, bir dedim engelli arabası istiyoruz dedim.
Arabada bulamadık o konakçı bey.
Nasıl yapabiliriz dedim. O da bize yol gösterdi sağ olsun.
Evet.
Öncelikle raporunu çıkartın dedi. Gittik hastaneden raporumuzu aldık. Rapor aldık da en kısa zamanda arabayı bize takdim ettiler. Çok Allah razı olsun. Çok çok teşekkürler ederim. Tabii ki bunun ardından belediyeden belediyeden konuştular.
İstihdam sağlandı.
Belediyeden en kısa zamanda arabamız geldi. Şu anda babamın ayağının altında. Rahatlıkla tuvalete götürebiliyoruz. Sağlık ocağına gidebiliyoruz.
Bütün ihtiyaçları karşılandı.
Tabii bütün ihtiyaçlarımızı rahat bir şekilde görebildik.
Evet.
Bundan önce tuvalete giderken iki kişi yanlarından elimizden tutup o şekilde götürüyorduk.
Evet.
Şu anda daha iyi. Tek bir şekilde kaldırıp arabayı oturtturup tuvalete götürebiliyorum.
Çok.
Bütün ihtiyaçları sağlanıyor.
Bütün ihtiyaçları sağlanıyor.
Mevlâna Platformu e, dedikten sonra tabii bu konulara girdi. Gereken kurum, gereken ilgi e, kısımlarına değindi.
Kitaplarımızı burada görebildim.
Şu an bütün ihtiyaçları sağlandı. Doğru mu?
Tabii sağlandı.
Belediye olsun, işte Sağlık Bakanlığı himayesinde hastaneler olsun, rapor olsun, ilaç olsun vesaire hepsi sağlandı.
Kitaplarımızı burada görebildim ki burada buraya.
Gelmedi.
Anlatmak istediğiniz sözümüzü sözümüzü e, Pakize teyzemize de bırakalım aynı şekilde.
Allah razı olsun. O ne diyeyim?
Söyle, Allah razı olsun de.
Allah bin kere razı olsun. Hepsinden de memnun olduk. Sağ olun. Allah razı olsun. Haplarımız da buraya ayağımıza gelirse çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah hayırlı uğurlu olsun hepimize de.
Amin. Hepimize Allah razı olsun.
Sağ olun. Hepimizden de sağ olun.
Sözümüzü tekrardan Muharrem Bey'e bırakıyorum.
Hadi.
Mevlana platformunun veren el, alan elden her zaman üstündür. Küçük de olsa, cüzi de olsa yardımlarınızı bekleriz. Hepinize hayırlı akşamlar. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Bütün yapılan iyilik kalplere dokunuşu, kalplerin iyileşimi bizim için her daim önemlidir. Hiçbir zaman yaşlı, büyük, küçük demeden mücadeleye bir çatı altında beraberliği sürdürmekteyiz.